Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle YouTube izliyoruz arkadaşlar. YouTube'da e, bu arada arkadaşlar ben play oyunlarımı sildim. Silinebiliyormuş arkadaşlar play oyunlar. YouTube'umuz açılsın, birkaç video izleyeceğiz. Tabi sizlerle. Nani ile beraber karakter füzyonları. Ee, böyle fakir sahte polisleri öldürüyor. Sen hangi karaktersin? Test et ve gör. Bugün sizlerle arkadaşlar ne izleyeceğiz? Şaka şaka arkadaşlar. Minecraft Parodilerin en son videosunu izleyeceğiz. Ama ilk önce şöyle yapacağız. Bakın Minecraft parodileri. Göründü, gördünüz mü? Her gün video yazıyor. Kerem Komiser Elmas Kule'den aşağıya düşüyor. Fakir yeni intro. Bunu izleyeceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar merhaba, ben Zengin. Arkadaşlar şuna baksanıza. Yeraltı evimizi baya baya geliştirdik ya. Baya güzel oldu bence. Hatta fakirin ailesine ve bizim ailemize özel böyle yatak alanları bile yaptık arkadaşlar. Tabii ki daha büyüteceğiz. Yani bundan sonra burada yaşamak zorunda olduğumuz için arkadaşlar burayı kendimizin yaşayacağı bir alana çevirmemiz lazım. Ve arkadaşlar bakın lamba falan da yaptık. Baya güzel oldu bence. Evet, açalım da karanlıkta durmayalım. Arkadaşlar bu arada sandıklarda şimdi size malzemelerimizi göstereceğiz. Bu malzemeler bize ne zamana kadar yeter bilmiyorum ama yani arkadaşlar yettirmeye çalışacağız.
Zengin abi, bence o sandıktaki malzemeler var ya bize bir ömür yeter ya, ciddi söylüyorum.
Öyle mi dersin fakir? Size de göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunlar elmaslarımız ama tüm elmaslarımız bu kadar değil. Neyse sırayla gösteriyoruz.
Burada da gördüğünüz gibi arkadaşlar malzemeler var. Odunlarımız var. Çapa, kürek, balta ve kazma. Daha sonra balık tutabiliriz. Oltalarımız var. Kömürlerimiz var arkadaşlar. Sonra etlerimiz var. Çiğ tavuk eti ve inek etimiz var arkadaşlar. Buradaki sandıklar da dolu tabii ki. Evet arkadaşlar, bunlar da kalan elmaslarımız. Yanımızda ne kadar elmas getirirsek kârdır dedik ve şehirden getirebildiğimiz kadar elmas getirdik arkadaşlar. Bu kadar elmas bloğumuz var. Sonra elmas set getirdim kendime birazcık. Yay ve okumuz da var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi burada karnımız acıkacak. Buradaki etler bittikten sonra av yapmamız gerekecek arkadaşlar. O yüzden yay ve ok getirdim. Yay ve okla av yapabiliriz. Ve burada da birazcık silahımız var. Eğer ki herhangi bir saldırı olursa, bu zombi saldırısı olur ya da herhangi bir düşman saldırabilir. Buradaki silahlarla kendimizi savunabiliriz arkadaşlar. Bombalarımız da var. Bayağı bir bomba da getirdim. Yaklaşık olarak on altı, otuz iki, otuz iki tane de burada altmış dört tane bombamız var arkadaşlar. Bence saldırı olursa bunlar bizi korur arkadaşlar.
Evet abi korur. Zengin abi bir şey diyeceğim. Burayı ne kadar büyüteceğiz ki? Biz bir daha şehre geri dönmeyecek miyiz?
Fakir kardeşim, şu anda şehre geri dönemeyiz. Çünkü polisler her yerde bizi arıyor. Polisler bizi ararken şehre geri dönmemiz sence mantıklı mı? Vallahi geri dönersek kaçtığımız için hepimizi ömür boyu hapse tıkarlar. Dönmemiz saçma yani.
Evet babacığım ya, baksana burası çok güzel oldu. Vay vay vay. Demek ki eviniz burası ha? Demek ki burada saklanıyorsunuz. Ben size sorarım zengin ve fakir. Tüm hepinizi ailenizle birlikte hapse tıkmazsam ben de bu polisliği bırakırım. Hepsini ailesiyle beraber hapse tıkacağım. Hepsini. Şunlara bak sen. Kendilerine gizli ev bile yapmışlar. Çakallar. Ama durun siz durun. Bu iş burada bitmedi. Yarın sabaha kadar bekleyeceğim. Hava burada birazcık soğuk. Sonuçta dağın tepesindeyim. Bayağı soğuk hatta. Ama yarın sabaha kadar idare edeceğim. Burada bekleyeceğim. Oradan çıktığınızda ise beni karşınızda görünce bakalım ne yapacaksınız? Gelin bakalım buraya. Her neyse sessiz olayım da bir şeyden şüphelenmesinler. Sabaha kadar burada bekleyeceğim. Bundan sonra ben burada bir ömür yaşarım valla. Hatta babacığım bir şey söyleyebilir miyim? Burada böyle beraber yaşarken birbirimize korkunç hikayeler anlatırız böyle. Çok eğlenceli olmaz mı?
Evet Rüzgar, evet. Yani aslında ben hep hayal kuruyordum. Böyle bir yeraltı evinde hepimiz beraber yaşayacağız. Çok güzel olur diye düşünüyordum ve hayalim gerçek oldu fakir. Baksana, sizin aile burada yatacak, bizim aile burada fakir.
Bundan daha güzel ne olabilir ki? Evimize yakında televizyon falan da alırız. Hatta fakir şuraya bir şömine yapalım, ne dersin?
Şömine mi? Zengin çok güzel olur. Kışın hem ısınırız abi hem de şömineyi böyle izlemesi bile keyifli abi.
Aynen öyle kardeşim. Arkadaşlar yakın zamanda evimizi daha çok geliştireceğiz tabii ki. Daha çok güzelleştireceğiz. Biz şu anda böyle bir yer yaptık arkadaşlar. Bundan sonra bakalım neler yapacağız. Sizlerden yorum istiyoruz tabii ki. Ne yapmamızı istiyorsanız kesinlikle yorumlarda belirtin. Mesela yakın zamanda bir mutfak yapabiliriz. Henüz daha mutfak
Evet. O, o sahte polis zengin ve fakiri, ailesini ve kendisini bu gizli yer altının kapısını açmanın yolunu bulabilecek ve onu bu ve zengin ve fakiri tutuklayabilecek ve zengin ve fakir şehre baskın yapacaklar mı? Hepsi diğer diğer videoda.